Her yıl Eylül ayının on dördünde kutlanan Kutsal Haç Bayramı, İskenderun Müjdeleme Latin Katolik Kilisesi'nde ve Ermeni Katolik Kiliseleri tarafından düzenlenen ayinle kutlandı.
Haçverast adı verilen ve altı yüz otuz yılında İsa Mesih'in üzerine gerildiği Kutsal Haç'ın Perslilerden geri alınmasının kutlandığı Surp Haç Yortusu, Ermeni Katolik Kiliseleri ve İskenderun Müjdeleme Latin Katolik Kilisesi'nde düzenlenen ayinle kutlandı. Haçın esaretten kurtarılması, yükselmesi ve onun yeniden yüceltilmesi anlamına gelen bu bayramda, bu yıl İstanbul Ermeni Katolik Cemaati bu bayramı Büyükdere Surp Boğos Kilisesi, Büyükada Verapohumin Surp Asdvadzadzin Kilisesi ve Kadıköy Surp Levon Kilisesi'nde yapılan ayinler salgına rağmen coşkuyla kutlandı. Surp Haç Bayramı geleneğine göre reyhan yapraklarıyla birlikte yapılan kutsamada, korona salgını tedbirleri dolayısıyla sınırlı sayıda katılım gerçekleşirken, önceki yıllarda olduğu gibi ayin sonrası verilen geleneksel paylaşım yemeği yapılamadı.